Merhaba arkadaşlar. Bugün Muhammed Yusuf'la sürpriz oyuncak almaya gidiyoruz. Evet, içimiz kıpır kıpır değil mi Muhammed Yusuf? Muhammed Yusuf, nereye geldik? Ama buradan girmemiz gerekiyor. Bak buradan. Çok heyecanlıyız değil mi Muhammed Yusuf? Kapıyı kapatmayacağız. Gir içeriye. Evet. Hadi bakalım, bana göster nerede oyuncaklar. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız biz arkadaşlar. İçimiz kıpır kıpır. İçimiz kıpır kıpır. Nerede? Ama burası değil Muhammed Yusuf. Ama burası değil. Ama burası değil. Muhammed Yusuf neredeymiş biliyor musun oyuncaklar? Yukarıdaymış. Tamam, onu da alalım. Çıkalım mı?
Ana.
Hı?
Ana.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Geç bakalım. Evet. Muhammed Yusuf, baksana anneciğim. Ay, çok güzel. Bak orada kırmızı var. Onun ışıkları yanıyor mu bakalım mı? Işıkları yanıyor mu bakalım mı? Işıkları yok ama ışıkları olana bakalım mı Muhammed Yusuf? Ama az kalmış. Bir tane beğenelim. Aa, burada traktör varmış Muhammed Yusuf. Bununla kuzularımıza yem veririz. Tarlalarımızı süreriz. Alalım mı bu traktörü Muhammed Yusuf? Alalım mı traktörü? Traktör çok güzelmiş. Baksana, hem de kırmızı renk. Senin en sevdiğin renk Muhammed Yusuf. Tamam. Araba mı istiyorsun sen? Aa, burada bir tane daha varmış. Baksana Muhammed Yusuf, bu ne acaba? Bu deniz arabası. Gördün mü?